Üniversite sınavının ardından adaylar zorlu bir tercih sürecinde. Çoğu aday tercihlerini tamamladı. Üniversite seçerken ideallerdeki bölümler yerine maddi olanaklar göz önünde bulunduruldu. Yani eğitimde de tercih yapılırken ilk kriter ekonomi oldu. Türkiye'de milyon liranın üzerine çıkan özel üniversiteler yerine birçok aday Avrupa'daki üniversiteleri tercih etti.
Benim babam devlet memuru. Özel bir üniversiteye gitseydim burslu kazansam bile özel okulların ücretleri son duyduğuma göre hep bir milyonların üzerine çıkan okullar falan varmış.
Son iki senedir vakıf üniversitelerinin fiyatları inanılmaz derecede yükseldi. Vakıf üniversitelerinden birisi, ismini vermeyeyim, bir milyon iki yüz bin lira civarında bir fiyatlandırma yaptı. En uygun vakıf üniversitesi ise dört yüz beş yüz bin lira.
En uygun dört yüz bin liradan başlıyor, bir milyon liranın üzerine çıkıyor. Türkiye'deki özel üniversiteler yerine öğrenciler artık yurt dışındaki okulları tercih etmeye başladı.
Türkiye'de bir vakıf üniversitesine on bin on beş bin dolarlarla okutmak yerine İngiltere'de dokuz bin on bin dolara üniversiteler var. Dünya sıralaması ilk dört yüz dolar Hollanda üniversiteleri bugün sekiz on bin euroya eğitim verebiliyor. İtalya iki bin üç bin euroya dünyada ilk dört yüzde yer alan üniversiteler var. İspanya, Macaristan, Çek Cumhuriyeti.
I E L T S sınavına girdim, İngilizce sınavı. İrlanda'da okuyacağım bu sene yani. Sonbahar gidiyorum. Business Management, iş, işletme oluyor işte Türkçesi.
Türkiye'de yıllık on iki bin dolara karşılık geliyor özel üniversite ücretleri. Avrupa'da ise yarı fiyatına üniversite eğitimi almak mümkün. Üstelik dünya sıralamasında ilk dört yüze girmiş üniversite fiyatları bile Türkiye'deki üniversitelerden daha ucuz.
Türkiye'de bu parayı vermek yerine yurt dışında özel bir üniversitede okumaları bence daha mantıklı. En azından istihdam ve ileride iş bulma açısından.
Tıp eğitimini veya diş hekimliğini ilk dört yüzde bir üniversitede Türkiye'deki yarı fiyatına alabiliyor ve Avrupa Birliği'nde de mesleğini icra etme hakkı elde ediyor.
İş bulma bakımından da aşırı kolay. E, vatandaşlığı da öbür ülkelere göre çok daha kısa zamanda veriyor. Öbür
Barınma sorunları, işte diğer maddi sorunlar var öğrenciler için. Bu anlamda birçok destek verilmesi, burs imkanlarının sağlanması gerekiyor.
Tercih yapmak en az sınavı kazanmak kadar zordu adaylar için. Birçok kriteri göz önünde bulundurmaları gerekiyordu. Bunların başında da ekonomi geliyor.
Maddi koşullar bunda çok etkiliydi. Ücretlerin ne şekilde nasıl artacağını bilmediğimiz için ailem çok da güvenemedi açıkçası maddi durumuna.
Ailesi İstanbul'da yaşayan adaylar şehir dışında bir devlet üniversitesi tercih etmek yerine İstanbul'da özel üniversiteleri tercih etti. Çünkü şehir dışında okumak öğrencilerin masrafını katlıyor. Sadece barınma değil, tercih yapacakları okulun malzeme masrafını bile göz önünde bulunduruyor üniversite adayları.
Şehir dışında okumak muhakkak daha maliyetli olacaktır. Zannediyorum ki İstanbul'da bir vakıf üniversitesinde okumak daha uygun olabilir.
Diş hekimliği daha çok masraflı bir bölüm oluyor genelde. Mesela okulda bazı malzemeler alıyoruz. Bunların parasını biz kendimiz cebimizden veriyoruz. altı yedi bin civarı oluyordur.
iki Ağustos tercih için son gündü. Depremzede öğrencilerin depremzede kontenjanından faydalanması için dört Ağustos saat yirmi üç elli dokuza kadar uzatıldı.